Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Web üç için kişiselleştirilmiş bir N F T keşif motoru olan Pulsar A I'dan bahsedeceğiz. Kripto para piyasası, yenilikçi projeler ve fırsatlarla sürekli olarak genişlemekte ve hem yatırımcıların hem de teknoloji meraklılarının dikkatini çekmekte. Bu bağlamda Pulsar A I'ın gerçekleştirdiği özel N F T satışları ve bu N F T'ler ile erişilen Pulsar token'ı büyük bir ilgi ve merak uyandırmayı hedefliyor. Ekip, kripto dünyasıyla sıkı bir etkileşim içerisinde olup sektör liderleriyle düzenlenen toplantılar ve sınırlı sayıda kullanıcıya sunulan altı yüz doksan N F T'nin hızla tükenmesiyle adından söz ettirmiş. Pulsar, N F T'ler için yapay zeka destekli Google olarak nitelendirilen yenilikçi bir yaklaşımla piyasada. Token satış modeli ise ilgi çekici. Pulsarian N F T'lerini satın alarak puanınızı yükseltebilir ve bu puanları doğrudan Pulsar tokenlarına dönüştürebilirsiniz. Ekip, toplulukla sürekli olarak etkileşim içinde bulunarak ve stratejik ortaklıklar geliştirerek projenin güvenilirliğini ve potansiyelini önemli ölçüde artırabilir. Bu yaklaşım, projeye olan güveni güçlendirirken yatırımcıların ilgisini çekmeyi planlıyor. Ayrıca bu stratejiler projenin uzun vadeli sürdürülebilirliğine ve büyümesine katkı sağlayarak sektördeki yerini sağlamlaştırmayı planlamakta. N F T pazarı son dönemde tekrar popülerlik kazanmaya başlayarak önemli bir ivme yakaladı. Solana tabanlı N F T satışlarının hacminin beş milyar doları geçmesi gibi etkileyici gelişmeler bu ivmeyi gözler önüne seriyor. iki milyon iki yüz bin alıcı ve bir milyon altı yüz bin satıcıya ev sahipliği yaparak yaklaşık kırk üç milyon işlemle pazarın canlılığını ve etkinliğini vurguluyor. Bu hareketlilik yatırımcılara N F T pazarının hala uzun vadeli fırsatlar barındırdığını gösteriyor. Bu projeyi öne çıkaran asıl faktör, büyük yatırım fonlarının verdiği destek ve aldığı milyonluk yatırımlarla hem gücünü hem de güvenilirliğini kanıtlaması. The Spartan Group, Sequoia Capital ve Future Fund gibi yatırım fonlarından destek topladılar. Henüz yolun başında olmalarına rağmen Pulsar ekibi iki milyon dolar topladı. Bu fonlardan yatırım alabilen projelerin oldukça az olduğu bildiğimiz bir gerçek. Ekip, yedi Mart'ta Elov List'e girenler için düzenledikleri ön satışta büyük bir başarı elde etti ve Magic Eden üzerinden sınırlı sayıda kullanıcıya satışa çıkartılan altı yüz doksan N F T hızla tükendi. Pulsar, yenilikçi fikirlerin yanı sıra sekiz bin yedi yüzden fazla üyesiyle büyük ve etkin bir topluluğun desteğini arkasına almış. Öyle ki öncelikli katılım listesi bile şimdiden kapandı. Bu da projeye olan yoğun ilgiyi ve güveni gösteriyor. Bu destekle Pulsar, yılın en çok beklenen N F T etkinliklerine ev sahipliği yapacak bir platform olma yolunda.
Pulsar, Web üç dünyasında kişiselleştirilmiş bir N F T arama motoru. Platform, basit bir arama motoru olmanın ötesine geçerek A I desteğiyle çeşitli medya türlerini kapsayan, genişleyebilir bir ağ olmayı amaçlamakta. Web üçün en kapsamlı N F T keşif ekosistemi olan Pulsar A I, üyelerine topluluk avantajları ve Pulsar token'ı kullanarak staking yapma gibi özel fırsatlarla N F T alanında yatırım ve kullanıcı deneyimini daha da iyileştirmeyi planlamakta. Pulsar'ın arkasındaki kişi Maxine Ryan, finans ve Web üç alanlarında tanınan bir isim. BitSpark'ın kurucu ortağı olarak blockchain alanına önemli bir adım attıktan sonra iki bin yirmi birde Web üç dünyasında daha kolay keşif için A I destekli Google olarak N F T'lere yönelik bir fikri hayata geçirdi. Maxine, dijital sahipliğin artmasıyla her şeyin bir N F T olacağına inanıyor. Güçlü bir sosyal medya varlığına sahip olan Maxine, Jack Dorsey gibi sektör liderlerinin de içinde olduğu ciddi bir takipçi kitlesine sahip, bu da onun piyasadaki etkili konumunu yansıtıyor. Teknik ekip de etkileyici. Silikon Vadisi'nden Andrew Luban ve Parsons Okulu'ndan Robin Arteaga'nın stratejik tasarım zekası, toplulukla etkileşimi artırmanın anahtarı. Gelin şimdi de Pulsar'ın yol haritasına göz atalım. Pulsar'ın N T O stratejisi, baştan sona iyi planlanmış bir yolculuk. Bu süreç, projenin gelişimine paralel olarak büyümeyi içerir. Her adım, erken dönem kullanıcılarını geliştirmeye yönelik detaylı bir şekilde düşünülmüş, bu da Pulsar'ın sadece bugün için değil, aynı zamanda parlak bir gelecek için de tasarlandığını vurgulamakta. Proje, N F T'ler üzerinden token satışı yaparak geleneksel yöntemlerin dışında bir yol olan N F T token teklifini kullanıyor. N T O, N F T ekosisteminde finansman toplama ve değer paylaşımı için yeni bir seçenek sunmakta. N F T satın almak, kullanıcılara topluluk avantajları ve token bonusları gibi faydalar sağlar. N T O sayesinde N F T'ler daha fazla değer kazanır, bu da onları yatırımcılar için daha çekici kılar. Pulsar ekosisteminde kullanıcılar topladıkları profil fotoğraflarıyla puan kazanıp bu puanları Pulsar tokenlarına dönüştürebilirler. Bu da N F T ve token arasındaki bağı güçlendirebilir. Proje, Solana blockchain üzerinde on bin adetlik Pulsarian N F T koleksiyonuna sahip. Pulsarian N F T'ye sahip olmak, dijital bir varlığın ötesinde airdrop fırsatlarına erişim imkanı da sağlar. yirmi bir Mart'ta gerçekleşecek olan airdrop sadece belirli kişilere özel bir koleksiyon sunacak. Her bir N F T size Pulsar puanları kazandırır. Bu puanlar token piyasaya sürüldüğünde sizlere özel olarak dağıtılacak airdrop ödüllerine erişiminizi sağlayacak. Pulsarian olarak bu airdroplardan elde edeceğiniz payı artırabilecek ek avantajlara da sahip olacaksınız. İlerleyen zamanlarda bu puanlar değerli Pulsar tokenlarına dönüşecek. Pulsarian topluluğunun bir üyesi olarak Pulsar'ın heyecan verici projesinin gelişimine yön verme şansına sahipsiniz.
yüz milyon Pulsar token'ı önümüzdeki dört yıl boyunca Pulsar Vakfı ekosisteminde sunulacak. Token sahipleri, ekosisteme özel erişim, topluluk avantajları, tokenları geri alıp yakma işlemleri ve staking ile ödüllendirme gibi olanaklardan yararlanacak. Toplanan protokol ücretleri, N F T'lerin görünürlüğünü ve keşfedilebilirliğini artırmak, Pulsar tokenlarını geri alıp sahiplerine dağıtmak, üçüncü parti platformlarda staking yapmak ve Pulsar platformunda kullanmak üzere harcanacak. Mad Lads ile yapılan ortaklık, Web üç dünyasında önemli bir adım. Solana'nın öncü cüzdan ve borsasıyla Pulsar'ın arama çözümünün entegrasyonu, ekosistem genelinde öne çıkmasını sağlayacak. Bu ortaklık, N F T sektöründe yenilik yapmayı bir adım ileri götürüp güçlü bir topluluk inşa etme iddiasını güçlendirebilir. Riski yönetmek kaydı ile bu dönem yatırım için uygun bir dönem olabilir. Çünkü kripto para piyasası yükselişte ve Bitcoin rekorlar kırmakta. Bu yükselen piyasada Pulsar da yatırım seçeneklerinden biri olarak görülebilir. Pulsar'ın ön satıştaki başarısı çok önemli. Ön satışta sınırlı sayıda çıkan N F T'ler çok hızlı tükendi. The Spartan Group, Sequoia Capital ve Future Funds gibi büyük yatırımcıların desteği Pulsar'ın kalitesini ve güvenilirliğini göstermektedir. Pulsar iki bin yirmi birden bu yana N F T'ler için A I Google ekosistemini başarıyla inşa etmekte. Pulsar, özel bir N F T koleksiyonu çıkarıyor. Platformda ne kadar çok etkileşimde bulunursanız, o kadar çok puan kazanıyorsunuz. Bu puanlar Pulsar tokenları ile değiştirilebilir. Yani bir Pulsarian N F T'ye sahip olmak, daha fazla Pulsar token kazanmanızı sağlayabilir. N F T'leri Phantom cüzdanı kullanarak satın alabileceğinizi unutmayın. Bu yüzden satın alma işlemi için cüzdanınızı hazırlamanızda fayda var. Ayrıca projenin toplam arzın yüzde üçünü dağıtacağı bir airdrop etkinliği var. Bu etkinlik yatırımınızın değerini artırabilir. Pulsar, N F T ve blok zinciri teknolojisinin geleceğine yatırım yapma şansı sunuyor. Referans linkimizi kullanarak toplam arzın yüzde üçünün dağıtılacağı airdrop'a katılma şansı yakalayabilirsiniz. Son olarak bu videomuzun sponsorlu bir içerik olduğunu da belirtmek isteriz. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna tıklayın ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Bizi sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip etmeyi unutmayın.